Evet gençler, hepinize merhaba. Ee, şimdi beşinci dersteyiz. beşinci ders dördüncü derse göre çok bir anda kolay başlıyor aslında. İlerledikçe biraz daha zorluk artıyor tabii dersin sonuna doğru. Şimdi tema bölümüne bakıyoruz. No üç Melodic Exercise yazan bölümde. Çok kolay iki vuruş ve dört vuruşların olduğu küçük bir üç dizelik bir pasaj var. Ben hemen çalayım bekletmeden. Ee, bu, bunu çalmakta çok zorlanmayacaksınız zaten. Sadece duymuş olun. Şöyle kamerada elim görecek şekilde. İyi nefes, bu çok önemli. Siz kendiniz çalışırken metronom kullanırsanız çok daha iyi olur. Evet, tema bölümü bu şekilde. Ben sesi e, vibrato deniyor ona. Sesi titreterek uzun e, notalarda özellikle çıkarıyorum ama siz şimdilik düz bir çizgi halinde çıkarmaya gayret edin lütfen. Hemen birinci varyasyona geçiyorum. Bu da metronomlu olursa çok daha iyi olur. Şimdi birinci varyasyon e, temaya göre biraz daha zor tabii ki.
Birinci varyasyonda bu şekildeydi. Hemen ikinci varyasyona geçiyorum. Biraz küçülteyim, ekrana sığsın. Evet. Burada şimdi iki vuruş, yarım vuruşlar var ve bir vuruşlar var, üç vuruşlar var, noktalı ikilikler ve dört vuruşlar var. Bu biraz daha zor. Gittikçe zorlaşıyoruz. Bunu da mutlaka metronomla ve ilk etapta yavaş çalışabilirsiniz. Çalışırken öncelikle bence iki ölçü iki ölçü çalışın. Yani şu. Bu kısmı çalışın. Üç kere, dört kere, beş kere, gerekiyorsa birkaç kere daha. İyice olduğuna emin olduğunuzda metronomla beraber tabii ki diğer iki ölçüye geçin. Burası da gayet güzel olduktan sonra dört ölçüyü aynı anda çalın. Sonra bir iki ölçü daha ekleyin. Sonrasında altı ölçüyü aynı anda çalın. Böyle böyle e, ufak e, adımlarla ilerlerseniz çok daha kolay çözeceksinizdir eminim ki. Evet, bu kaçıncı varyasyonda? İkinci varyasyon. Başlayalım bakalım.
Evet, ikinci varyasyonda böyle. Sonrasında No dört, No beş, No altı var. Bu No altıya kendiniz bakabilirsiniz, sıra sesler. Ve daha sonrasında e, en son e, No yedi Melodic Exercise yazıyor. Şimdi bu No yedi de e, biraz daha dikkat etmek lazım. Biraz daha e, çünkü e, biraz uzun ve birçok tartım içinde barındırıyor. Şimdi burada kalın do notası var. Buna başlamadan önce hemen onu göstereyim. Kalın re notası biliyorsunuz ikinci oktav açıktı. Birinci oktav yani kalın re notası kapalıydı. Her zaman bastığımız tuş buydu. Biz kalın do notasında ise kalın re basarken buna değil, şu bakın iki tane bir dönen şurada parça var, bir de alt parça var. İkisine de aynı anda basıyorum. Bakın şöyle de göstereyim. Amaç bu iki tuşu kapatmak. Birine basarsam, birine hafif basarsam bakın hafif boşluk kalacaktır. O yüzden ikisini aynı anda basıyorum ki serçe parmağımla. Diğerine basmadan tabii ki şu re diyez tuşuna dokunmadan serçe parmağımla buna basıyorum. İkisini aynı anda basıyorum ve kalın do notasını çıkarıyorum. Kalın do notasını ilk etapta çıkarmak biraz zordur. Bunun için içeriye doğru üflemek gerekir. Biraz hafif üflerseniz bu da kalın do notasının çıkmasında size yardımcı olacaktır ilk zamanlar. Şimdi gelelim yedinci melodic exercise.
Evet. Bu yedinci exercise, alıştırma, melodik alıştırma da bu şekilde. Özellikle ikinci dizeyin sonundaki şu pasajı mutlaka çalışın. Burayı sadece bu iki ölçüyü mesela beş kere, altı kere, on kere ne kadar da oluyorsa. Üçüncü dizeyin başında bu pasajı mutlaka çalışın. Burayı da öyle. Arkasından gelen şu çıkışı da çalışmak lazım. Son ölçü ve baştaki ölçü. Mutlaka bunu da iyi çalışmak lazım. Bu da öyle. Kendi içinde mutlaka çalışmak lazım. Yani böyle parça parça adım adım ilerlerseniz çok daha sağlıklı, çok daha iyi olacaktır. Ee, diyaframınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bu parçada, bu şeyde, etütlerde özellikle e, nefes aralıkları çok e, birbirinden uzakta. Ama siz tabii ki e, zorlandığınız durumlarda aralarda nefes alabilirsiniz. Özellikle nefes almak için uzun notaları tercih edin. Çok daha e, rahat nefes alabilirsiniz o zaman. Ve aldığınız nefesleri dolu dolu almaya gayret edin. E, o zaman beşinci e, dersimizi de burada noktalayabiliriz. Daha önceden çalıştığımız nefes, diyafram egzersizlerini sık sık çalışırsanız size çok yardımcı olacaktır. E, hoşça kalın. İyi çalışmalar.